Bak Bi Sigorta olarak dolu dolu geçirdiğimiz 2023 yılında trafik sigortası ve kaskoda 50 milyon TL, prim üretimi Tarsim'de 1.5 milyon TL, prim üretimi sağlık sigortasında 2.2 milyon TL, prim üretimi DASK ve konut sigortasında 7142 adet poliçe üretimi gerçekleştirdik. Ayrıca yabancı sağlık sigortası, seyahat sağlık sigortası, inşaat all risk sigortası, iş yeri sigortası, ortak alan sigortası gibi birçok branşta hizmet verdik. Başarımızın temelini oluşturan müşterilerimize sonsuz teşekkürler. 2024, sizin için daha fazla güven ve bizim için daha fazla başarı getirecek. Her anınızda, her adımınızda, her zaman olduğu gibi 2024'te de Bak Bi Sigorta yanınızda.